Bakın bir tane sorumuz var. Çukur aynanın temel ışınlarıyla düzlem aynadaki yansıma kanununu birlikte bir inceleyeceğiz. Hadi bir yapalım. Şurada noktalar arası uzaklığın bir birim olduğunu size ben söyleyeyim. Odak uzaklığı 2 birim olan çukur aynanın asal eksenine bir ışın göndermişim. Bu ışın bu sistemde nasıl yansır? Hadi birlikte bakalım. Optikte birden fazla ayna varsa düzenekte, birden fazla optik araç varsa birine bakarken diğerlerini hiçbir zaman görmeyeceksin. Bunu aklında tut. Şu an bu ışın düzlem aynaya geliyor. Çukur aynayla zaten işimiz yok. Hadi bunu bir yansıtalım. Bakınız düzlem aynaya bu ışın geldi. Yansıma kanununa göre ne diyorduk? Gelen ve yansıyan ışın normalle yaptığı açılar eşit de. Şimdi burada birim kareler bana vermemiş. Yani göz kararı bunu nasıl çizeceğiz? Bunu şu şekilde yapacağız çocuklar. Mesafeden bakacağız. Mesafeden. Bakınız. Bu ışın düzlem aynaya bir birim uzaklıktan gelmiyor mu? O zaman yansıyan ışın uzantısı da düzlem aynanın bir birim uzağından geçmesi lazım. Şimdi ben burada ışını göz kararı böyle yansıtacağım ama bunu yansıtırken bu yansıyan ışının uzantısının şu noktadan geçtiğini belirtmek zorundasınız. Hadi yapalım. Sakın şu hataya düşmeyin. Hocam bu ışını yansıttım. Buradaki küresel aynaya çarpmıyor. Çocuklar bu çizimi göz kararı yaptığımız için aslında o yansıyan ışın oradaki küresel aynaya çarpacak. Birim karede sınırlarını belirtmediğim sürece bu böyle olacak. Yani biz burada küresel aynayı aslında yeterince uzun düşünebiliriz. Yani siz bunu yeterince uzun düşünebilirsiniz. Önemli değil bu. Şimdi dikkat ediniz. Düzlem aynadan yansıttığım şu ışın nereye geldi? Şimdi küresel aynaya çarpacak. Şimdi düzlem aynayı görmeyeceksiniz. Düzlem aynayı kafandan bir sil. Bak şunu yok gibi düşün. Tamam, bu şekilde düşüneceksin. Şimdi şunu söyleyeyim bakalım bana. Bu ışın küresel aynaya ne kadar uzaklıktan geliyor? Çocuklar bu ışın küresel aynaya 1, 2, 3, 4 birim uzaklıktan geliyor. Soru bana ne demiş? Odak uzaklığı bu yavrunun 2 birimmiş. Şurası odak. Şunu da bilmemiz lazım. Merkez dediğimiz ifade odağın 2 katıdır. 4 birim uzaklıktan geliyorsa o zaman burası 2F, yani burası merkezdir çocuklar. Ve neyi biliyoruz? Merkezden çizdiğimiz doğru küresel aynaya dik gelir. Dolayısıyla bu ışın küresel aynaya dik gelecek ve sonunda bu ışın buraya çarptıktan sonra kendi üstünden geri yansıyarak sistemi terk edecek diyeceğiz gençler.